Ses bir iki üç deneme. Ses bir iki üç deneme. Canlı yayına geçebildik mi bilemedim ama açıklamayı görür görmez geldim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar arkadaşlarım. Yeniden beraberiz. Ee, malumunuz hep bir son dakika haberiyle beni görmeye alıştınız koçum benim de. Ben de sizlere hep böyle en doğru haberleri iletmeye çalıştım ki çok yeni haberler var. Bilmiyorum haberleriniz var mı? Birçok e, televizyon programında dahi henüz açıklanmadı arkadaşlar. Hepimiz ikinci dönemin sınavlarının gelmesini bekliyoruz. Malumunuz işte salgın sebebiyle on yedi Mayıs'a kadar okullarımız tatil ilan edilmiş. Bu sebeple de sınavlarımız da ertelenmişti. İkinci dönem sınavları bekliyorduk hepimiz. Evet, ne oldu hocam ikinci dönem sınavları diyeceksiniz. İkinci dönem sınavları yapılmayacak mı? Yoksa başka bir durumu var diyeceksiniz. Milli Eğitim Bakanlığı yaklaşık iki saat önce çok önemli açıklamalar yaptı arkadaşlar. Özellikle ara sınıfları ilgilendiren inanılmaz önemli açıklamalar var arkadaşlar. İsterseniz ben bu açıklamaları sizlere okuyayım, sizlere aktarmaya çalışayım. Gelin beraber bu açıklamaları değerlendirelim sizlerle birlikte. Evet, basın açıklaması liselerde sınav uygulamaları yeniden düzenlendi arkadaşlar. Sadece bu seneye özgü olmak üzere bakanlığımızca resmi özel ortaöğretim kurumlarında sınavlar, ikinci dönemle ilgili sınavlar dokuz, on, on birinci sınıf hazırlık sınıfları ve on ikinci sınıflarda bazı yeni kıstaslar getirildi. Bazı yeni kurallar getirildi arkadaşlar. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ikinci dönemine ilişkin her dersten tek sınav yapılacağı açıklaması getirildi. Evet, biz ikinci sınavları bekliyorduk. İkinci sınavların olmasını istiyorduk ama sadece tek sınav yapılacağı açıklandı. on ikinci sınıf düzeyinde birinci ve ikinci döneme ilişkin sınavlar tamamlandığından, yani on ikinci sınıf arkadaşlarımız zaten birinci dönem sınavlarını olmuşlardı. İkinci dönemin bir tane sınavlarına, birinci sınavlarında oldular ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı için eğitim öğretim yılına ilişkin iş ve işlemleri artık tamamlanacaktır diyor. Yani bu arkadaşlar ikinci sınavları olmayacaklar. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında ikinci döneminde yapılacak sınavlara hazırlık, hazırlık sınıfları da var biliyorsunuz. dokuz, on, hangi satırı okuduğumu da göstermeye çalışayım. on birinci sınıf öğrencilerine bu sınavlara katılıp katılmama hususunda tercih hakkı sunulacak. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. İkinci dönem birinci sınavlarınızı olmak istiyor musunuz, olmak istemiyor musunuz diye sizlere bu hakkı tanıyacaklar. Diyecekler ki ey güzel arkadaşım, sen ikinci dönem birinci sınavına girecek misin? Sınavlara hazırlanıyordun, olacak mısın okulunda diye sizlere bunlarla ilişkin bir, e, soru soracaklar. Sizler de sınavlara katılıp istem-, istemediğinize karar verip, eğer ki sınavlara katılmak istemeyen öğrencileri velilerinin bu taleplerini okullarına dilekçeyle en geç, en geç diyorum yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar, yani önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar, biliyorsunuz on yedi Mayıs'ta okulların tekrar açılması gündemdeydi. Önümüzdeki hafta beş gün boyunca o dilekçelere karar veriyorsunuz ve eğitim kurumu müdürlüklerine başvurularda bulunmanız gerekiyor. Aksi takdirde ikinci dönem birinci sınavlarınıza girmek zorunda kalacaksınız. Ama tabii girmek istemek gibi zaten bir nedenim yok diyorsan o ayrı bir mevzu. Eğitim kurumu müdürlüklerince dilekçeleri alınan, tercihleri doğrultusunda yapılacak olan ikinci dönem sınavlarına katılmayacak olan öğrencilerinin iki bin yirmi iki bin yirmi bir, yani sen diyeceksin ki şimdi hocam benim karne notumu neye göre verecekler? Ben ikinci dönem sınava girmedim. Tıpkı geçen sene olduğu gibi bu senede sizler için sadece birinci dönem notlarınıza göre iş ve işlemler yapılacak ve böylelikle karne notunuz, yıl sonu başarı puanlarınız birinci dönem ders notlarınıza göre alınacak. İkinci döneme göre alınmayacak arkadaşlar. Yani zaten ikinci dönem sınav olmazsınız. Ha, ikinci dönem sınava girenler ne olacak diye bir soru işareti olabilir. Eski sistem nasılsa birinci dönem, ikinci dönem ortalaması alınıyordu. Sen oradan girebiliyordun. Ola ki senin puanın düşüktür. Sen dersin ki ben ikinci dönemin birinci sınavında hocam belki yüksek bir not alabilirim. İşte yüksek not alabilirim düşüncesi varsa kafanda, eğer aklından öyle bir düşünce geçiyorsa senin sınava girmende muhtemelen fayda var diye de düşünüyorum. Bunu söylemiş de olayım buradan. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı ikinci dönemine ilişkin olaca-, olarak sınavları yapılmamış olan, takvim doğrultusunda yapılacak ikinci dönem sınavlarına girmek isteyen öğrenciler varsa iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı sonuna ilişkin iş ve işlemleri sınavlarla birlikte ölçme, değerlendirme, uygulama, değerlendirmeleri tamamlanacak. Yani bu da bir daha söylüyorum. Ara sınıf arkadaşlarımız, hazırlık dokuz, on, on birinci sınıf arkadaşlarımız, ikinci dönem birinci sınavları eğer olmadıysan sana bir dilekçe hakkı verildi. yirmi bir Mayıs gününe kadar en yakın müdürlüğe gideceksin. Benim anladığım kadarıyla burada dilekçeni en yakın eğitim kurumu müdürlüğüne vereceksin. Ola ki başka bir ilde olabilirsin. Şu an okumakta olduğun ilin haricinde bir yerdesindir. Ne yapacaksın? Bir dilekçe alacaksın. Ailen, senin velin olan kişi bu dilekçeyi eğitim kurulu müdürlüğüne gidecek, verecek. Benim oğlum, benim kızım sınava girmek istemiyor. İkinci dönem birinci sınavlarınıza girmiyorsunuz. Sınavlara girmek istiyorsanız da eğer arkadaşlar, onunla ilgili madde de burada. Yine ikinci dönem sınavlarınıza gireceksiniz ve ikinci dönem sınavlarınız ve birinci dönem sınavlarınızın ortalaması doğrultusunda karne notunuz oluşacak. Hazırlık dokuz on on birinci sınıf öğrencileri iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ikinci dönemine yönelik sınavları tamamlamış olan öğrencilere de tercih hakkı sunulacak olup istemeleri halinde bu öğrenciler de sadece birinci dönem notundan değerlendirilecek. Yani Milli Eğitim tamamen burada size bırakıyor arkadaşlarım. Hocam birinci dönem Benim notum güzeldi. İkinci dönem bizim okulda sınav yapıldı hocam. Ama benim notum düşüktü, ben istemiyorum o notu diyorsan da sizlere bu hakkı tanıyorlar. Hak geçmesini istemiyorlar. Ne diyorlar? Sen senin notun düşükse ikinci dönem birinci sınavımın ben geçmesini istemiyorum diye dilekçe vermen durumunda senin birinci dönem notların kabul edilecek arkadaşım. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim yılının ikinci dönemine ilişkin katılım sağlamak isteyen öğrencilerin sınavları bir Kasım yirmi altı Mart tarihleri arasında işlenen konu ve kazanımları kapsayacak şekilde yapılacak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bizim sınavlar nereye kadar olacak dersen, bak orada da bir sınırlama var. Biliyorsunuz birinci dönem sınavları bir Kasım'a kadar yapılmıştı. Eğer sen ikinci dönemde ben sınava girmek istiyorum dersen eğer, müfredatta bir Kasım'dan yirmi altı Mart tarihine kadar olan konulardan sorumlusun ve bu konulardan sınava gireceksin güzel arkadaşım. Geldim sekizinci maddeye. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ikinci dönemine ilişkin sınavlara yapılacak yirmi dört Mayıs on sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında farklı bir ilde yurt dışında bulunan öğrencilere bulundukları yerde sınava girme hakkı da tanındı arkadaşlar. Yani inanılmaz önemli haberler. Burada tamamen Milli Eğitim kararı size bırakıyor arkadaşlar. Diyelim ki hani bu salgın sebebiyle on beş günlük, on yedi günlük tam kapanma sebebiyle köylerine gidenler oldu, memleketlerine dönenler oldu. O arkadaşlar eğer ikinci dönem birinci sınavlarına girmek istiyorlarsa ne yapacaklar? Bulundukları ilde, hiç okudukları okula gelmelerine gerek yok. Bulundukları ilde sınavlara girebiliyorlar. Gerekirse yurt dışında olsunlar, yurt dışında da girme imkanları var. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ikinci döneminde son iki haftası içinde yapılması gereken sorumluluk sınavları, biliyorsunuz bir de sorumluluk sınavları var. Bu da ne zaman yapılıyor? Son iki hafta kala yapılıyor bu sorumluluk sınavları. Gördüğümüz gibi o sorumluluk sınavlarında yirmi bir Haziran iki Temmuz tarihleri arasına ertelediler arkadaşlar. Sorumluluk sınavları da o tarihlere ertelendi. Geldik on ikinci sınıf arkadaşlarımıza. on ikinci sınıf öğrencilerin iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılına ait, ait ve başarısız oldukları derslerden oluşacak olan sınavlar, yani onların da kurtarma sınavları yirmi bir Haziran iki Temmuz tarihleri arasında yapılacak sorumluluk sınavları kapsamına dahil edilecek. Bir daha gel git yapmayacaklar. Onlar normalde Temmuz'dan sonra oluyorlardı o sınavları. Hiç oraya bırakmayacaklar, erkenden yapılacak. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının birinci ve ikinci döneminde yapılan sınavlara gere-, gere-, e, geçerli mazereti nedeniyle girememiş öğrencilerimiz yirmi dört Mayıs on sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacak sınavlara katılmak isteyip de geçerli mazereti nedeniyle katılamayacak öğrencilere yönelik olarak yirmi bir Haziran iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacak sorumluluk sınavları döneminde sınavlarına katılabilecekler. Eğer sen Birinci dönem dahi sınav olamadıysan, geçerli bir mazeretin varsa sen arkadaşım sınavlarına yirmi bir Haziran iki Temmuz arasında gireceksin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, bugün tarihi itibariyle on bir Mayıs iki bin yirmi bir saat on dokuz on üç itibariyle yapmış olduğu basın açıklamasıdır. Arkadaşlar e, bilgiyi kaynağından, bilgiyi tam yerinden sizlerle birlikte değerlendiriyoruz. Benim görebildiğim kadarıyla çok önemli bir haber bu. Ben burada hem sizlerin sorularını yanıtlamaya çalışacağım bir yandan. Bir yandan da şöyle bir e, toparlayayım isterseniz. Arkadaşlar ikinci dönem birinci yazılılar bildiğiniz gibi on yedi Mayıs tarihinden sonra ertelenmişti. Denmişti ki tam kapanmaya gidildi. on yedi Mayıs tarihinden itibaren de okullarımızda ikinci dönem birinci sınavlarımız yapılacak diye bir açıklama yapılmıştı. Fakat salgının gidişatı nedeniyle anladığımız kadarıyla sınavlara öğrenciler için girme zorunluluğu kaldırıldı. Evet, sınavlara girme zorunluluğu kaldırıldı. Burada seçim tamamen sizlere ait. Eğer ki sen birinci dönem sınav notundan memnunsan, ikinci dönem birinci yazılı sınavlarına girmek istemiyorsan ailen, velin dilekçe dolduruyor. En yakın eğitim kurumuna gidiyor. Bu dilekçeyi veriyor. Ne zamana kadar? yirmi bir Mayıs tarihine kadar arkadaşlar. yirmi bir Mayıs tarihine kadar bu dilekçeyi verdiği takdirde sizler ikinci dönem birinci yazılılarınıza girmeme hakkı kazanıyorsunuz. Hazırlık dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıflar için yapılan özel öğretim ve normal öğretim kurumları için yapılan basın açıklamasıdır arkadaşlar bu. on ikinci sınıf arkadaşlar için tüm Türkiye'de yapılan açıklamada İkinci dönem birinci yazılıların bittiği söyleniyor. Sizler için artık karne işlemi yapılacak arkadaşlar. Sizler elinizdeki notlarla sınavlara gireceksiniz. Peki ara sınıfların aklına şu takılacak. Diyecekler ki hocam benim sadece birinci dönem notum var. Ben ikinci dönem sınava girmek istemiyorum diye bir düşünce varsa girmeyebilirsin. Dilekçeni verdiğin takdirde senin karne notun orta öğretim başarı puanı diye yani hep üstüne önemli vurgulanan puanın sadece birinci dönem notuna bakılarak karar verilecek. Tıpkı geçen sene olduğu gibi. Yok hocam ben sınava girmek istiyorum ikinci dönem sınavı dersen yine bir problem yok. Sınava girebiliyorsun. Hem birinci dönem notun hem ikinci dönem notun bunun ortalaması alınıyor ve orta öğretim başarı puanı oluşturulacak. Hocam bizim okul ikinci dönem birinci sınavlarını yaptı diyorsan da yine sana dilekçe hakkı veriyorlar. Sen eğer bu sınavından memnun değilsen, sınavın notu düşükse, ya bir sebepten ötürü bu sınavının geçerli olmasını istemiyorsan yine yirmi bir Mayıs tarihine kadar dilekçeni veriyorsun ve böylelikle o sınavın notu iptal ediliyor. Sadece birinci dönem sınav notuna bakılarak senin de karne notun veriliyor arkadaşlar. Ortaokullarla ilgili benim görebildiğim bir açıklama henüz yok. Ben lise düzeyinde yapılan basın açıklamasını sizlere bildiriyorum arkadaşlar. Şimdi buradan çıkarılacak sonuçlar ne? Ben bir yandan da ona da değinmek istiyorum. Malumunuz vaka sayıları on binin altına henüz düşmedi. Bu sebepten ötürüdür ki Yani kulislerde konuşulan ya da henüz basına tam olarak yansımamış olan, yani basın açıklamasında net bir bilgi yok ama söylenen, en azından şimdilik görünen o ki sekizinci ve on ikinci sınıflar yüz yüze eğitime başlayacak gibi duruyor. Ama bütün ara sınıflar muhtemelen sınavda olmayacağı söylen, yani basın açıklamasından da ötürü, yani bir öğrenciyi sınavda yapmayacağız. Bundan ötürü çıkarılabilecek bir sonuç, muhtemelen ara sınıflar dönemi kapatmış gibi duruyor arkadaşlar. Evet, ara sınıflar şu an dönemi kapatmış gibi gözüküyor. Benim yapılan basın açıklamasından çıkaracağım sonuç budur. Ama yine resmi bir açıklama geldiğinde ben bunları e, sizlerle e, paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle, evet, reji, reji bana bir tane daha hemen gönderdi. Birinci dönem yazılısına ya da ikinci dönem yazılısına girmek isteyip mazereti sebebiyle giremeyenler olduysa, hani bu sorumluluk sınav tarihleri dediğimiz tarihler oldu. yirmi bir Haziran iki Temmuz tarihleri arasında. Hocam benim hiç notum yok. Hiç notun olmadan olmuyor. Karne notun olmak zorunda. Yani sen bir en az bir tane sınava girmek zorundasın. Hiçbir sınava girmediysen sen yirmi bir Haziran iki Temmuz tarihleri arasında, görünen o ki yirmi bir ta, yirmi bir Haziran'a kadar ara sınıfların okula gelmesiyle ilgili herhangi bir plan yok arkadaşlar. Görünen o ki eğer sen bir ara sınıf olarak sınavda olmak istesen yirmi bir Haziran iki Temmuz tarihleri arasında sınava gireceksin. Eğer herhangi bir mazeretin olduysa. on ikinci sınıflarda hiçbir problem yok. Tüm Türkiye'de sizlerin sınavlarınızın yapıldığı açıklandı. Bir dakika, kamerayı da düzeltiyoruz. Canlı yayın. Aceleyle girdik canlı yayına. O kadar olacak efendim. <laughs> Burası haber stüdyosu canım. Koçum benim kanalı burası. Hoş geldin. <laughs> Arkadaşlar projelerle ilgili bir açıklama yok ama projeler muhtemelen geçerli olacaktır. Muhtemelen online olarak iletilebilir. Hatta hatta şöyle de bir durum var. Projeler belki geçerli de olmayabilir. Dediğim gibi henüz onunla ilgili bir basın açıklaması yok ama ben tahminimi söyleyeyim sizlere. Hocam biz dönem ödevi hazırlıyorduk, projeler hazırlıyorduk diyorsunuz. Arkadaşlar ikinci dönem sınavları geçerli olmayacak. Bu ne demek? İsteyen arkadaşlar sınavları geçerli, sınava girmek istemeyi düşünmeyen arkadaşlar ikinci dönem. Diyecekler ki benim birinci dönem sınav notum bu, benim karne notum bu. Buradaki basın açıklaması bize onu gösteriyor. sekizler ve on ikiler açılacağına dair, yüz yüze eğitime dair herhangi bir basın açıklaması yok arkadaşlarım. Bizim buradaki basın açıklamasından çıkardığımız yorum bu şekilde. Çünkü ara sınıfları yirmi bir Haziran iki Temmuz tarihleri arasında sınav dahi olmak istiyorsa o tarihte gelsin diyorlar. Yani yirmi bir Haziran'a kadar ara sınıfların okula gelmesiyle ilgili herhangi bir basın açıklaması yok. Dilekçe nasıl olacak diye soran arkadaşlar var. Şöyle söyleyeyim. on yedi Mayıs pazartesi tarihinden itibaren yirmi bir Mayıs, e, tarihleri de yanlış söylemek istemiyorum, teyit edeyim şuradan. on yedi Mayıs pazartesiden yirmi bir Mayıs cuma gününe kadar en yakın eğitim kurumuna gidiyorsunuz, müdürlüğüne gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki istediğiniz ilde okuyun, istediğiniz yerde olun arkadaşlar. Hiç fark etmiyor.
İstediğiniz eğitim kurumuna, istediğiniz müdürlüğe, eğitim müdürlüğüne gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki orada muhtemelen size yardımcı olacaktır, dilekçe vereceklerdir. İkinci dönem birinci sınavlarına girmek isteyip istemediğinizle ilgili dilekçeleri vermeniz gerekiyor. Evet. İkinci dönem performans notları ne olacak diyorsunuz. Onunla ilgili bir basın açıklaması yok ama sadece birinci dönem notlarınızdan galiba orta öğretim başarı puanınız belli olacak arkadaşlar. İkinci dönemle ilgili herhangi bir not olayına girilmemiş. Hatta hatta burada yapılan açıklamada sadece birinci dönem notlarından bahsediliyor. Bakın iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılı sonuna ilişkin iş ve işlemler notlarınızdan bahsediyor. Sınavlarla birlikte diğer ölçme ve değerlendirme uygulamalarını değerlendirmeye alınarak tamamlanacaktır. Özür dilerim, bu, bu kısım değil. Şurası, evet. Dediğimiz doğru arkadaşlar. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı sonuna ilişkin iş ve işlemleriniz. Ara sınıf arkadaşım, senin ders notun, karne notun birinci dönem notlarına göre tamamlanacak. Ne proje ödevi, ne ikinci dönem performans ödevi, ne ikinci dönem sözlü notu. Bakın bunların geçerli olmadığını şu an teyit ettik. Basın açıklamasında açıklanan birinci dönem notlarına göre tamamlanacaktır ibaresi ikinci dönem notlarınızın ister performans olsun, ister dönem ödevi olsun, ister okul sınavı girmezsen tabii dilekçeyi verirsen hiçbir şekilde geçerli değil. Sen sadece birinci dönem notuna göre karne alacaksın ikinci dönemde. Evet arkadaşlar, yaptığımız basın açıklaması, okuduğumuz basın açıklaması sadece orta öğretim, hazırlık dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfları ilgilendiriyor. Dediğim gibi beşinci sınıflar ya da diğer alt kademeler için onunla ilgili bir basın açıklaması göremedim. Lise düzeyinde gördüm. Dilekçeyi ailenizden biri verecek. Dilekçeyi neden yapacağız? Dilekçeyi sınava girmek istemiyorsanız yazacaksınız. Ben ikinci dönem sınavına girmek istemiyorum diye düşüncem varsa dilekçeni yazıyorsun. Hangi ilde olursan ol. Okuduğun ilde olmayabilirsin çünkü şu an. Ne diyeceksin? Dilekçeni yazacaksın. Eğitim Kurulu Müdürlüğü'ne gideceksin. Dilekçeni takdim edeceksin yirmi bir Mayıs Cuma gününe kadar. Böylelikle ikinci dönem sınavlarından muaf sayılıyorsunuz. Eğer ki bu dilekçeyi yazmazsanız yapılan basın açıklamasında ikinci dönem sınavlarına girmeniz gerektiği söyleniyor arkadaşlar. Onlara ben karar veremem. Bazı arkadaşlar şöyle şeyler yazıyor. Hocam benim ortalamam işte yetmiş, seksen. İkinci dönem sizce sınava girmeli miyim? Arkadaşlar onun kararını ben veremem. Bir, salgının gidişatı. Yani bu riske alacak mısınız? Ailenizden biri gerçekten kronik rahatsızlığı var mı? Yani pandemi sebebiyle, salgın sebebiyle e, ister istemez e, okullara gideceksiniz. Sınavlara gireceksiniz. Bir risk altına gireceksiniz. Ya da sınavlara girmeyip evde kalsak notumuz geçerli olacak diyorsanız birinci dönem notlarınız geçerli olacak. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar.
on ikinci sınıflarında sorumluluk sınavları yine arkadaşlar onların ertelendiği tarihte, bir dakika onu da vuralım. yirmi bir, e, bir dakika bir dakika bir dakika. Şurada bir yerde olması gerekiyordu. on ikinci sınıfların, bakın on ikinci sınıfların sorumluluk sınavları. Hocam ben mezun olamıyorum, sorumluluk sınavına girmem diyen, evet bu da önemli bir kesim vardır eminim. yirmi bir Haziran iki Temmuz tarihleri arasında sizler de bu sınavlara gireceksiniz. Sınavlar e, ne zaman peki? Arkadaşlar sınavlarla ilgili kesin bir açıklama yok. Onu okulunuz yapacaktır. Eğer ki sen ikinci dönem sınavına girmek istiyorsan, ama görünen o, görünen o yirmi bir Mayıs'a kadar hiçbir okul sınav yapamaz. Sebep? Neden hocam? Çünkü yirmi bir Mayıs'a kadar dilekçeler verilecek. Sen dilekçeni verirken okulun sınav yapması mümkün değil arkadaşlar. Hatta hatta sorumluluk sebebiyle girecek arkadaşlar yirmi bir Haziran iki Temmuz arasında sınava girecek. Benim anladığım kadarıyla sen eğer bir dokuz, on, on birinci sınıf öğrencisiysen ve ikinci dönem sınavına girmek istiyorsan senin okulun seni yirmi bir Haziran iki Temmuz tarihleri arasında sınav yapacak ve böylelikle sen ikinci dönem sınavını bu tarihler arasında olacaksın. Basın açıklamasını birlikte okuyoruz arkadaşlar. Ben açıklamayı görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. En azından e, net bilgiyi direkt basın açıklaması üzerinden birlikte yorumlayalım istedim. Buradaki basın açıklaması ne diyorsa biz ona bakıyoruz. Ekstra hiçbir habere aldırış etmeyin. Önemli olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamadır. Geçerli olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizler için yaptığı açıklamadır. Bu açıklama haricinde Ar-, e, aksi bir durum ya da resmi ağızlardan açıklanmış herhangi bir bilgi yoksa bence itibar etmeyiniz arkadaşlar. Her zaman ya Milli Eğitim'in Twitter adresinden ya Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinden, haber sitelerinde olabilir belki ama önce buraya bakmanız gerekiyor. Doğru kaynak burasıdır çünkü. Önce buradan bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar size. Sizce ne yapalım? Evet, kafalarda şimdi bu soru işareti oluştu. Hocam benim birinci dönem notum var. İkinci dönem sınavına sizce girmeli miyim soru işareti varsa kafanda. Ben senin yerinde ya da ben bir öğrenci olsaydım güzel arkadaşım. Benim birinci dönem notum gayet iyiyse orta öğretim başarı puanımı, yani on ikinci sınıf olduğumda üniversite sınavına girerken lise not ortalamasının size ek puan getirdiğini düşünerek, varsayarak, e, benim bu gelen ek puanım iyiyse ben onu niye ikinci dönem tekrar sınavına gireyim? Niye bu risk altına gireyim? Niye tekrar salgın sebebiyle okula gideyim? Ya da notumun düşme ihtimali varsa niye bu alternatifi göz önüne alayım diye düşünürdüm. Ben size burada girin sınava ya da girmeyin diyemem arkadaşlar. Burada tamamen kararı Milli Eğitim size bırakmış. Sizlerin inisiyatifine sunmuş. Eğer ki sen sınava girmek istiyorsan gireceksin. Girmek istemiyorsan dilekçeni yazacaksın. Senin sınavın birinci dönem sınavı olarak kabul edilecek. Burada tamamen karar sizlerin. Milli Eğitim Bakanlığı burada, hatta hatta şöyle de bir durum var. Diyelim ki sen ikinci dönem Ee, sınava girdik hocam, biz birinci sınavları olduk ama bizim okul yaptı diye bir düşüncem varsa sizler için de Milli Eğitim Bakanlığı bu iptal hakkını saklı tutuyor. Sana diyor ki hocam ben sınava girdim ikinci dönem, ne olacak onun düşüncesi varsa on yedi Mayıs yirmi bir Mayıs tarihleri arasında eğitim kurumu müdürlüğüne gidiyorsun, dilekçe veriyorsun. Ben sınav oldum ama bu sınavın geçersiz olmasını istiyorum diyorsun. Senin karne notun birinci dönem sınav notuna göre verilecek arkadaşlar. Dilekçeyi nasıl yazacağız cümlesi var Kadir. Kadir'cim burada gittiğiniz eğitim kurumu müdürlüklerinde sizlere gerekli talimatları vereceklerdir. Orada yardımcı olacaklardır. Hiç telaş etmeyiniz. Yalnız burada özellikle vurgulanan bir kişi var. Bir husus var. Sizler oraya tek başınıza gitmeyeceksiniz. Veliniz gidecek. Hatta sizin gitmenize de gerek yok. Veliniz, İşte ben Ayşe'nin babasıyım. Resmi olarak da babasıyım. O zaman ne yapacağım? Ben kızım için dilekçeyi yazacağım ve böylelikle sınavına girmesini istemiyorum diye dilekçeyi yazdıktan sonra sizlerin artık o sınavlara girmenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Birinci dönem notlarınıza bakarak e, karar verebiliyorsunuz hocam. Diyelim. on ikinci sınıflarla ilgili bir şey var mı arkadaşlar derseniz, on ikinci sınıflar zaten bütün Türkiye'de yapılan basın açıklamasında sınavlarını olmuşlar. Onların karne not işlemleri tamamlandı. Sadece sorumluluk sınavınızla ilgili bir bilgi var. yirmi bir Haziran iki Temmuz arasında sizlerin sorumluluk sınavı var. Eğer ki sizin, e, kırık notlarınız varsa, sıkıntılı notlarınız varsa, alttan kalan dersleriniz varsa yirmi bir Haziran iki Temmuz arasında bu sınavlara gireceksiniz. Onları kurtaracaksınız inşallah. Yapılan açıklamalar bu şekilde. Herhangi bir sınavın, yani bahsettiğim sınav Ö S Y M sınavının iptaliyle ilgili hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani yirmi bir Haziran iki Temmuz arasında bütün Milli Eğitim Kurumlarında sınav yapılabilirken Ö S Y M'nin, Y K S'nin, T Y T'nin, A Y T'nin ertelenmesine dair ya da ertelenebileceğine dair herhangi bir açıklama yok. Herhangi bir husus da yok. Hatta hatta buradaki açıklamaya bakarsak her şey sınavın yapılabilmesi adına verilen kararlar. Yani Ö S Y M, Y K S, T Y T, A Y T sınavlarının yapılabilmesi adına verilen kararlar. Ara sınıflar muhtemelen arkadaşlar sanki dönemi kapatmış gibi duruyor. Bu tamamen kendi şahsi yorumumdur. Ara sınıflar, hazırlık sınıfları dokuzlar, onlar, on birler dönemi kapatmış gibi duruyorlar. Onlar uzaktan eğitime devam edecekler muhtemelen. Ama on yedi Mayıs tarihi itibariyle sınav öğrencisi olan sekizinci sınıflar, on ikinci sınıflar, belki ilköğretim düzeyinde ilkokullarda da bilmiyorum nasıl bir basın açıklaması gelebilir ama sekiz ve on ikilerin anlaşıldığı üzere buradan muhtemelen yüz yüze eğitime devam edebileceği gibi gözüküyor. Ama bu bas-, gerçek bir basın açıklaması değil. Bu, bu tamamen benim şahsi yorumumdur. Onunla ilgili de bir açıklama olduğunda ben en kısa sürede sizlere iletmeye çalışacağım arkadaşlar. Hepimiz hakkında hayırlısı olsun diyorum. Benim sizler için burada görebildiğim basın açıklamasında sizleri ilgilendiren önemli hususları sizlere açıklamaya çalıştım. Sizlerin de tabii ki anlamadığınız noktalar olabilir. Bunu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere en seri şekilde cevaplar yazmaya çalışacağım. Ya da hocam bizim yorumumuz şu şekilde, biz sınava gireceğiz mi girmeyeceğiz mi, diğer arkadaşlarınızla ilgili yorumları oradan takip edebilirsiniz. Bir de söylemeden etmeyelim.
Evet, Koçum Benim kanalında gelen videoları kaçırmamak adına bildirimleri açmanızı, kanala abone olmanızı, özellikle bu tarz haberleri sizlere ulaştırırken izleyen arkadaşlarımızın bu videoyu beğenmesi beni mutlu eder. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Yeni bir açıklama geldiğinde en hızlı şekilde, en ivedi şekilde ve en doğru şekilde sizlere açıklamaya çalışacağım ama bu açıkladıklarımızın haricinde, bu basın açıklaması haricinde herhangi bir yeni açıklama yok. Haricinde açıklanan her şey basın açıklamasına bakarak karar veriyoruz. Bunun benim söylediklerimin haricinde ekstra bir bilgi henüz yok arkadaşlar. Olduğu andan itibaren sizlere ben de buradan iletiyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hepimiz hakkında hayırlısı olsun diyelim. Sınava girecek arkadaşlarımız, on ikinci sınıf arkadaşlarımıza da hayırlı olsun şimdiden. Hatta hatta yarın Arife bayram geliyor. Hepimizin bayramı şimdiden kutlu olsun. Evet, belki buruk bir bayram olacak ama İnşallah bu günleri atlatacağız. İnşallah o eski bayramlar lafını sizler bile artık bu yaşta kullanacaksınız. Nerede o eski bayramlar demeyeceğiz. O inşallah eski bayramları göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.